Cumhurbaşkanı'ndan mesela bu gazetelerimiz, yani biz gazeteyi çıkarıyoruz, sosyal medyada, Twitter'da, Facebook'ta paylaşıyoruz, yap, yani şey yapıyoruz. Cumhurbaşkanımızı da etiketliyoruz, Cumhurbaşkanı'nı da etiketliyoruz. Görüyor mu, görmüyor mu bilmiyorum. Yani bir manşetten biz mesela vermiştik. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız biz Şanlıurfa'da Hazreti İbrahim'e hürmet gösterecek, Urfa'nın tarihine, kültürüne, Urfa'nın bu e, büyüklüğüne hürmet gösterecek adam bekliyoruz demiştik.
Evet.
O zamanki Büyükşehir Belediyesi'ne, o zamanki valisini kastederek o manşeti atmıştık. Yani valiler değişti, Büyükşehir Belediyesi değişti. Ama bu sorunlara, memleketin bu sorunlarına, bu sıkıntılarına, ölüsünün değil, dirilerin yani kabir azabı çektiği e, bu memlekette bu sorunlara duyarlı, burada Urfa'da adam var mı? Adam var mı? Yani bunları da atayan, belirleyen büyük oranda Sayın Cumhurbaşkanımız, hükümeti. Yani o konuda e, beklentilerimiz var. Urfa'da öyle rastgele adamları değil, tombaladan çıkan adamları, onun bunun işte şu milletvekilinin, şu aşiret reisinin, şu gücü elinde bulunan, gücü elinde bulunan insanların öne atadığı insanlar değil, hakka, hukuka, hukukun üstünlüğüne inanan, Urfa'ya kendisine adamış, Urfalıların sorunlarına, ızdıraplarına, sıkıntılarına duyarlı, memlekete, millete hizmet edecek adamlar, bürokraside, siyasette, bu adamları biz Sayın Cumhurbaşkanımızdan özellikle istiyoruz.
Evet.
Zaten e, sorunun çözümü de orada. Hangi sorun olursa olsun, o soruna karşı duyarlı, hakka inanan, memlekete inanan, insanlara hizmet etme amacında, gayretinde e, olan ve e, oturduğu koltuğun, hizmet etme koltuğu, bir vebal koltuğu olduğunun, olduğunun farkında olan insanlar olursa sorunlar birikmez, kendinden çözülür. Ama oraya liyakatli olmayan insanlar geldiği vakit bu defa onlar sorunun kaynağı olurlar. Sorun üretmeye başlarlar. Şimdi nereden başlayalım dedik? Gazete manşetinden başlamıştık. Biz o manşeti attık. Yani bir buçuk iki yıl oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Haram'la ilgili bir başlıktı.
Evet, hatırlıyorum.
Hazreti İbrahim'le ilgili bir başlıktı.
Evet, hatırlıyorum.
Ve Urfa'daki Urfa'daki bugün Mehmet Başkan da sosyal medyada paylaşım vardı. Pınarbaşı Mahallesi başta olmak üzere Haşimiye'den ta Harran Kapı'ya kadar depremden etkilenen, selden etkilenen e, Urfa'nın bin yıllık, bin beş yüz yıllık bir şeyi var. Bir mahalleler var orada.
Var tabii, doğru, daha fazla, evet.
Camiler var, medreseler var, evler var. Var da var.
Okullar var, kiliseler var tabii.
Ama o evler hepsi şu anda harabe durumunda.
Evet.
İçerisinde kepçe dolaşıyor, yok oluyor. E, Urfa'nın bin yıllık tarihi, kültürü şu anda yok olmayla yüz yüze. Biz bunu şey ettik. Görüntülü bir şekilde, videolu bir şekilde hem bu programda e, dile getirdik. İnternet haber sitemizde görüntülü şekilde e, haber yaptık. Gazetemizde manş, manşetten verdik.
Gazete bir sayfasında manşete.
Evet.
Ama o zamanki yöneticilerimiz de ne geldi, ne dediler?
Teşekkür edeceklerine, sorunu gördük, problemi gördük, yani müdahale edeceğiz diyeceklerine partimizin aleyhinize çalışıyorsunuz. Belediyemizin aleyhine çalışıyorsunuz. Siz valinin aleyhine çalışıyorsunuz diye.
Olayı siyasileştirmeye çalıştılar yani.
Yani siyaset de değil, acizlik yani öyle, seviyesizlik. Yani bizi düşman ettiler, düşman ilan ettiler, öteki ilan ettiler.
Ya ona rağmen de yapıyoruz yani, evet.
Ne, e, ne oldu? Ne oldu yani öyle? Daha halen duruyor. Halen duruyor. Deprem üzerinden kaç yıl geçti? Selin üzerinden kaç yıl geçti? Daha onun izleri duruyor. Problemler duruyor. Şanlıurfa'nın işte en büyük mesela problemleri. Yüksek hızlı tren diyoruz yani öyle. Ya yüksek hızlı trenin mesela, onu bırakın. Bizim kara trenimiz yani öyle. Gaziantep'ten işte diyelim ki Mardin'e gelen mesela trenimiz iki defa güzergah değişti. Altyapısı değiştirildi, belge çekildi. Yaptık ama Kobani'de işte yok, Ceylanpınar'da, Akçakale'de terör örgütleri var diye biz o trenler, güvenlik nedeniyle biz o trenleri çalıştıramıyoruz yani öyle.
Güvenlik nedeniyle. Evet.
Ee, şeyden, Suruç'tan organize sanayi bölgesine bir hat çekecektik.
Evet.
Yani şu anda işgal altında diye Suriye'nin karşı tarafı güvenlik nedeniyle biz onları çalıştıramıyoruz. Yani Urfa'nın problemi sadece Urfa'dan kaynaklanmıyor.
Ya onlar da şey değil ya, çok ba- bahane.
Coğrafyadan kaynaklı.
Nerede notlarım vardı yazmışım.
Cumhurbaşkanımız da, Cumhurbaşkanımız otuz bir Mart öncesi gelmişti. Bunu hatırlatan, ya Cumhurbaşkanımız bize müjde vermişti.
Evet.
Ne oldu diye mesela bunun kaygısında olan, soran yani öyle. Zannedersem bizim dışımızda, GAPGündemi, Urfa'da, evet, Urfa'da, evet.
Kimse yok herhalde. Birkaç tane izleyicimiz, bizim gibi duyarlı izleyicilerimiz var. Değerli izleyenler, sorularınız hepsini birikti. Ben birazdan hepsini tekrar dile getireceğim.
Biz, biz AK Parti milletvekillerinin başına etini yiyoruz.
Destekleriniz için teşekkür ediyoruz.
Ya işte baş, e, Cumhurbaşkanımıza söz vermişti. Alan başkanlığı ne oldu diye. Dün İlhami Bey'i aradım, il başkanını. Dedim Cumhurbaşkanımız geliyor. Bize o müjdemizi yani öyle. Yani gerçek o sözünü mesela gerçekleştirdiği müjdesini verecek mi vermeyecek mi diye. Biz ilgili milletvekillerimizi arıyoruz, soruyoruz ne oldu diye. Biz konuşuyoruz. Programımıza konuşuyoruz, gazetelerimize yazıyoruz.
Belki onların hiç haberi bile yok.
Bir de dertleri yok.
Söylemesek, söylemesek haberleri olmaz.
Vekillerin haberi yok yani, vekiller.
Sözleri de yok, konuşamazlar yani.
Cumhurbaşkanımız ne zaman Cumhurbaşkanımız ne zaman Urfa'ya geldi
Evet.
Konuşma hakları da yok.
en son, ne söyledi, ne dedi? Yani e, bizden fazla, yani bizden başka çok fazla bile umursayan, düşünen fazla e, arkadaşımız da yok. Ne siyasiler, muhalefet partileri, ne basın, yerel basın olarak bu konuda çok fazla sesimiz, sorumuz çıkmıyor. Sivil toplum örgütleri bu konuda ya Cumhurbaşkanı bize müjde vermişti, Cumhurbaşkanı ne oldu diye mesela en azından çıkıp bir açıklama yapmıyorlar.
Evet.
Bize sor, bize sorsalar, biz deriz ki yani falanca sivil toplum örgütü, işte turizmle ilgili mesela kurum kuruluş, Harran'daki, Urfa'daki, Urfa'daki yani turizmciler Cumhurbaşkanımızdan o sözünü, o müjdesini hatırlattılar diye haber yaparız. O bile yok. otuz bir Mart seçimlerinde AK Parti sadece Urfa'da değil, Türkiye genelinde yani öyle epey e, büyükşehir belediyelerini başta olmak üzere yani epey bir şey yaptı, bir e, seçim yenilgisine uğradı. İlk defa ciddi bir yenilgiye uğradı.
Bir sille yedi yani.
otuz bir Mart'tan sonra da Sayın Cumhurbaşkanımız çıkıp şunu söyledi. Biz seçmenin mesajını aldık dedi yani.
Mesajını aldık.
Evet. Aldık dedi.
E, AK Parti'nin en ciddi yenilgilerinden mesela bir tanesi. Yenilgi, yenilgi de ben demiyorum. Yani Urfa Cumhurbaşkanımızı seviyor, AK Parti'yi seviyor. En büyük desteği veren illerin başında. Yani Urfa'da AK Parti dağıldı. Sayın Cumhurbaşkanı mesajını aldık derken Urfa seçmeninin de mesajını aldı mı?
Ya Urfa demeyelim de belli bir kesimdi yani.
Yok. Yok aldı mı? O şu bir yıl içerisinde ilçe kongreleri yapıldı. Şu anda il kongresi yapılıyor. Bu dağınıklığı, yani buradaki bu sıkıntıyı, Urfalıların bu şikayetini, yüz çevirmesini yani giderebilecek neler yapıldı? İl baz, yani teşkilat bazında, teşkilat bazında ya da Urfa'ya yönelik. Şimdi Urfa'da bir müjde vermişti Sayın Cumhurbaşkanı, Alan Başkanlığı demişti.
Evet, notlarım arasında o da.
Evet. Yani Harran'da ve e, Urfa'da işte bu Pınarbaşı,
Balıklı Göl'de, Göbekli Tepe'de
Evet.
evet. Yani bu kaybolan, yani şu anda yok olan, yok olan bu Urfa'nın Urfa'nın tarihi,
Pınarbaşı şey,
evleri.
kültürel bu eserlerine sahip çıkabilecek, Urfa'nın kimliğine sahip çıkabilecek bir alan başkanlığı.
Hakimdede Büyük Yol, Arap Meydanı
Biz bunu bir yıldır bekliyoruz Sayın Cumhurbaşkanımızdan. En son sordum, il başkanına da sordum ben, Sayın İlhami Bey'e, Cevahir Hanım'a, Sayın Milletvekilimize sordum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyonun e, komisyonda görüşülüyor, konuşuluyor. Bütçesi falan işte çerçevesi belirlenmeye çalışılıyor dedi. Sayın Cumhurbaşkanımızdan yani söz vermişti. Onun ağzından e, bu konuyla ilgili en azından ne zaman çıkacak diye bir müjde ya da bir cevap bekliyoruz. Mezarlık demin bahsettik. yirmi beş yıl önce Sayın Ahmet Bahçıvan o mezarlığı yapmış, Urfa'ya kazandırmış. Allah razı olsun. Şu anda bütün Urfa'nın ölüleri, üç merkez ilçe Karaköprü, Haliliye, Eyüpiye başta olmak üzere.
tabii ciddi bir hizmet evet.
Yani Urfa,
O günlerde de çok eleştirildi. Yani
Tabii tabii.
yani
hatırlarsanız belediye mezarlık yaptı diye
Yok ama kamu
ta nereye götürüyor, uzağa götürüyor falan filan diye.
yani çok tabii nereye göçeri çok uzağındaydı diye.
ama yine çoğumuz da hak verdik ya,
Ama şu, şu anda ama,
Ta hak verenler oldu
takdir verdik
ama
tabii ki.
yani.
şu anda yani şu anda Urfa'da Urfalılar cenazelerinin yüzde doksanını Sayın Ahmet Bahçıvan'ın götürdüğü yola götürüyor.
Şu an o günkü yapmış olduğu o projenin bugün kıymeti anlaşılıyor.
Fakat Ahmet Bahçıvan'dan sonra kaç tane belediye belediye başkanı geldi gitti. Hiçbirisi, hiçbirisi o yol üzerinde, uluslararası karayolu üzerinde bir kavşak, bir yol yapma noktasında e, bir girişimde bulunmadılar.
Yolu bile genişletemedi.
O konuda, o konuda mesela ben şey var, e, Sayın Karahan hocamız vardı.
Zeynep Karahuslu mu?
Yok.
Abdülkadir
E, TMMOB başkanımız.
Evet.
Kıymetli büyüğümüz, yani ona da gündeme getirdik, konuştuk, hatta diyor, e, şey, Diyarbakır'dan bölge müdürü diyor, dostumuz, arkadaşımız diyor, geldi. Ama vilayete gidiyor, yani vilayetin haberi yok. Büyükşehir'e gidiyor, büyükşehirin haberi yok, ilgisi yok, alakası yok. Üniversiteye biz diyor, o zaman şey yaptık, bizim müdahalemizle diyor, üst geçit yapıldı, kavşak yapıldı. Ama e, mezarlık için öyle bir yol yapılmadı. E, Sayın Cumhurbaşkanımız buraya geldiği vakit karayollarına bir talimat verilmesini, Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı karayollarına bir talimat verilmesini, o yol üzerinde, mezarlığa, mezarlığa giden yol üzerinde bir kavşak Ve üst geçit, yani üst geçit yapılması noktasında Sayın Cumhurbaşkanımızdan bunu istiyoruz. Yani ölülerimize, ölülerimizi ziyaret ederken, e, kabirlerini ziyarete giderken ya da cenazemizi gömerken o kamyonun, tırın önünde büyük kazalara sebebiyet vermeyelim, yolu kapatmayalım, rahat gidelim. Kabir azabı çekerek, e, korkarak gitmeyelim o yolda.
Tabii üniversitenin girişi gibi bir dönüş olabilir tabii, kavşağı gibi, evet.
Aynen, üniversite, üniversite evet. Öyle bir kavşağa
Cumhurbaşkanı'na gerek yok. Buradaki karayolları valilik de çözer o işi yani.
ya e, ona şey yok, görmüyorlar. Ona görmüyorlar. Ona görmediği için de Sayın milletvekillerimiz, il başkanımız, sayın valimiz
Yazık. Ona kalırsak
Ya Mehmet'in dediği gibi çok basit bir iş yani.
duymadığı için bu konuda yok, ona duymadığı için ben şu anda yok e, Sayın Cumhurbaşkanımıza ben sesleniyorum.
Çok evet. Evet. Anlıyorum, evet.
Kayıtlara da girer, inşallah ulaşır. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan mezarlığımıza, mezarlığımıza rahat gidebilecek bir yol istiyor Sayın Cumhurbaşkanım.
Veysel Bey, Şehmus Karahan demek istemişsiniz sanırım.
Şeyhmus Karahan, Şeyhmus Hocama hürmet ediyorum.
Değerli Burhan Hocama teşekkür ederim. Burhan Akar uyarmış bizi. Ee, çok çok teşekkür ederiz Burhan Bey de.
Çok kıymetli, değerli bir insan.
Evet.
Yakında bir program, özel bir program da yapacağız bu mezarlıkla ilgili, yolla ilgili.
Şeyhmus Bey çok önceki şeydi.
Evet.
Evet.
Alan Başkanlığı bir, Sayın Cumhurbaşkanım.
Başkan doğru.
Mezarlığımıza bir üst geçit kavşak istiyoruz iki.
Teşekkür ediyoruz Burhan Hocam hatırlattığınız için.
Artı e, Suruç ölüm yolu demişiz.
Burhan Bey her konuda duyarlı ama.
Burhan Bey Urfa'da ve özellikle Gaziantep'te
Sağ olsun.
Aynen.
Sağ olsun, var olsun.
kıyaslama yapıyor. Sosyal medyadan görüyorum.
Evet. Burhan Bey'e de selam söylesin. elli yıllık bir problemimiz var.
Biz de sen
Evet. Suruç yolu, Şanlıurfa Birecik yolu, ölüm yolu demiştik. E, otobanın, otobanın ve çevre yolunun açılmasıyla kısmen o yol rahatladı ama son ama son özellikle beş on yıldır, son beş on yıldır tekrar ölüm yolu olmaya başladı.
yeni yeni başladılar. Evet.
Orada kazasız, kaza, yani çünkü tek yönlü bir trafik var orada. Ee, insanlar şey diyor, araçlar kafa kafaya vuruyor, hep ölümlü kazalar. Kazasız günümüz yok orada. O ölüm yolunda evet ihalesi yapıldı, yani gıdım gıdım yapılıyor. Ama o yolun, ölüm yolunun hızlandırılmasını istiyoruz yani bir an evvel.
Ama çok şey dediğiniz gibi evet.
Çok uzun bir yol değil.
Çok yavaş gidiyor, evet.
Yani orası da bir duble yol olursa, Urfa Viranşehir yolu gibi, orası da bir duble yol olursa, hiç olmazsa yani orada ölü vermekten Urfa kurtulur. Artı e, elektrik kesintileri, belki elli yıllık bir problem, Urfa'nın bir problemi. Şehir merkezinde ve organize sanayi bölgemizde kaliteli ve kesintisiz bir elektrik istiyoruz. Kirli elektrik var Urfa'da, organize sanayi bölgesinde. Elektriklerin, elektriklerin kesilmediği gün yok. Elektriklerin kesilmediği zaman yok. Yaz, kış, sıcak, soğuk, yani gece, gündüz, yağmur yağıyor, evet.
iyi ki bir Erzurum Bolu da girmiş devreye.
Yani artık Urfa bıkmış, bu konuda bıkmış.
Ya şebeke bin dokuz yüz ellilerde yapılan şebeke işte onun değişmesi pek
Yani neyse trafo yapsınlar, yerin altına alsınlar.
Urfa'nın var ya yüzde yetmişinin televizyonu alttan gittiği biliniyor.
Yani elli yıllık bir problem. Yani Allah rızası için bizi bundan kurtarsın.
Öğretmen açığı ve doktora, doktora açığını e, Mehmet Bey de söylemişti, Mehmet Başkanım.
Yine hep birlikte hatırlatalım.
Urfa'da derslik konusunda, okul sayısı konusunda bir gelişme, güzel bir gelişme var ama bizim ama yok ama ama öğretmenimiz yok.
Ben de olsam bunu görsem bunlara gerek yok derim. Yani bu kadar bu dediklerini yapmaya.
Okul yapmışız, öğretmenimiz yok.
Evet.
Vekil öğretmenleri idare etmeye çalışıyoruz. Hastane yapmışız. Yani iyi kötü yatak sayısında, hastane
Doktor yok.
Bu kalabalığı görsem
sayısında belli bir yere geldik.
Yoğun bakım. Evet.
ben gerek yok.
Veysel Başkanım.
Evet, e, doktor açığımız var. O konuda yani Urfa'nın çevre illere göre onu dersiler. Bir de özellikle Siverek ve Viranşehir çevre yolları. Yani bu uluslararası yol ve Urfa şehirler arası yol iki ilçemizin içerisinden geçiyor. Siverek'in içerisinden ve Viranşehir'in içerisinden.
Hilvan'da da öyle.
E, o konuda da yani ihale çalışmaları var, proje çalışmaları falan var. Bu projelerin ihale çalışmalarının hızlandırılmasını ve her birisi bir şehir büyüklüğünde olan Siverek ve Viranşehir'in de çevre yollarıyla rahatlat, rahatlatılmasını istiyoruz. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter.